İtalyanlar duyurdu. Di Maria Galatasaray'a, Zaniolo Juventus'a. Süper Lig'de liderlik koltuğunu bırakmayan Galatasaray devre arası transfer dönemini harekete geçirdi. Sarı Kırmızılı ekip kadrosuna Kaan Ayhan, Nicolo Zaniolo ve Sam Adekugbe'yi kattı. Cimbom'un adı birçok yıldız isimle anılmaya devam ediyor. Aslan transfer listesine Angel Di Maria, Paulo Dybala ve Arsen Zakharyan'ı da eklemişti. Transferin en flash takımı olan Galatasaray'da büyük bir hareketlilik yaşanıyor. Sarı Kırmızılar bir yandan ara transferin sonuna kadar kadrosunu yeni isimlerle takviye etmeye çalışırken bir yandan da yeni sezonun çalışmalarını yürütüyor. Pazarlıklarla rakam düşecek. Dün İtalyan basınında çıkan bir haber sonrası Galatasaray kulislerinde flash iddialar dolaşmaya başladı. Çizmenin en ciddi yayın organlarından biri La Gazzetta dello Sport'ta çıkan bir habere göre Juventus, Roma'dan aldığı Cimbom'un yeni yıldızı Nicolo Zaniolo için sezon sonunda teklif yapmaya hazırlanıyor. Takvimin derlediği haberde Zaniolo yeni bir başlangıç için Türkiye'ye gitti. İlk maçında güzel bir gol attı. Sözleşmesinde otuz beş milyon euroluk serbest kalma bedeli var. Ancak bu rakam pazarlıklarla aşağı inebilir. Kesin olan bir şey var. Zaniolo, Juventus'un gelecekle ilgili düşüncelerinde var ifadesi kullanıldı. yedi milyon euro bonusu da var. Gazete ayrıca Galatasaray'ın İtalyan yıldız için Roma'ya on beş milyon euro bonservis bedelinin yanı sıra yedi milyon euro da bonus ödeyeceğini belirtti. İddialara göre Juve, Zaniolo'yu alması halinde Angel Di Maria ile yollarını ayıracak. Arjantinli Yıldız da bu durumda bedelsiz olarak Galatasaray'ın yolunu tutacak. Juventus'un sarı kırmızılılara teklifini Haziran ayı başında iletmesi bekleniyor. Arjantinli Yıldız'ın sezon sonunda Juventus'la sözleşmesi sona erecek. İddialara göre İtalyan devi Di Maria'ya henüz sözleşme yenileme teklifinde bulunmadı. Di Maria son olarak Arjantin milli takımıyla Katar'da düzenlenen FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı kaldırmıştı.